Merhaba, hoş geldiniz. Bugün tarih kitaplarında büyük bir yer tutan ve dünya tarihini köklü bir şekilde değiştiren İstanbul'un fethini derinlemesine inceleyeceğiz. İstanbul'un fethi sadece bir şehrin değil, aynı zamanda bir çağın sonunu ve yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyor. Hazırsanız bu tarihi yolculuğa başlayalım. bin dört yüz elli üç yılına geldiğimizde Bizans İmparatorluğu'nun son dönemlerine tanıklık ediyoruz. Bizans, uzun yıllar boyunca hem batı hem de doğudan gelen tehditlerle mücadele etmiş bir imparatorluktur. İstanbul, stratejik konumu ve zengin tarihiyle hem doğu hem de batı dünyası için büyük bir öneme sahipti. Ancak Bizans'ın son dönemlerinde güç kaybı yaş almış ve şehir zor bir durumda kalmıştı. İstanbul'un fethi, Osmanlı Padişahı ikinci. yani Fatih Sultan tarafından gerçekleştirildi. İkinci, genç yaşına rağmen oldukça stratejik bir liderdi. Fetih için titiz hazırlıklar yaptı ve kuşatma stratejilerini detaylı bir şekilde planladı. Kuşatma için büyük toplar ve seyyar kuleler gibi yenilikçi askeri teknolojiler kullanıldı. Ayrıca Haliç'e zincir çekilerek Osmanlı donanmasının şehri kuşatmasını zorlaştırmak amacıyla önlemler alındı. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun mühendislik ve askeri becerisini gösteren önemli bir adımdı. iki Nisan bin dört yüz elli üçte başlayan kuşatma elli üç gün sürdü. Osmanlı ordusu şehrin surlarını aşmak ve İstanbul'u ele geçirmek için tüm yeteneklerini kullandı. Kuşatma sırasında yaşanan zorluklar ve çatışmalar hem Osmanlı hem de Bizans askerleri için zorlu bir mücadeleye dönüştü. yirmi iki Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde Osmanlı ordusu nihayet surları aşmayı başardı ve İstanbul'u fethetti. Bu tarih Bizans İmparatorluğu'nun sonuna işaret ediyordu ve İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti oldu. İstanbul'un fethi sadece Bizans'ın sonu anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda Orta Çağ'ın sonunu ve yeni çağın başlangıcını işaret etti. Osmanlı İmparatorluğu, fetih sonrasında şehri yeniden inşa etti ve İstanbul, İmparatorluğun kültürel, ticari ve siyasi merkezi haline geldi. Şehir, farklı kültürlerin bir geldiği ve büyük bir kozmopolit yaşamın şekillendiği bir metropol oldu. İstanbul'un fethi, dünya tarihinin dönüm noktalarından biridir ve etkileri bugün bile hissedilmektedir. Tarihin bu önemli olayını sizinle paylaşmak bizim için büyük bir keyifti. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu tarihi olay hakkında ne düşündüğünüzü bizimle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Paylaşabilirsiniz.